Siz açılışı yapın isterseniz.
Bugün kıymetli Birlik Başkanımız ve Birlik Yönetim Kurulumuz ve baro başkanlarımız Edirne'nin kurtuluşu münasebetiyle şehrimizi ziyaret ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar, hoş geldiler. Cumhuriyetimize giden Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulumuzun Cumhuriyetimize Giden Yol isimli programının Trakya'nın Kurtuluşu isimli programı Edirne'de gerçekleştiriliyor. Malumunuz olduğu üzere bugün saat 16'da Ekmekçizade Kervansarayı'nda Sayın Birlik Başkanımın <clears throat> açılışını yapacağı Trakya'da Milli Mücadele isimli resim sergimiz var. Ondan sonra yarın yine malumunuz saat 2'de Halk Eğitim Konferans Salonu'nda çok değerli akademisyen hocalarımızla ve Sayın Başkanımızın da açılış konuşmasını yapacağı Trakya'da Milli Mücadele isimli konferansımız var. Cumhuriyetimize giden yol etkinlikleri kapsamında ben tekrardan Sayın Birlik Başkanıma, Yönetim Kurulu üyelerime ve kıymetli baro başkanlarıma, bizi ziyaret eden başkanlarıma burada çok teşekkür ediyorum.
Bir şey Rengine çıkacak.
Buyurun başkanım.
Evet.
Ben şu mikrofonu al.
Sayın Başkan, çok değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu anda arkadaşlarımı isterseniz tanıtayım. Edirne'ye birlikte geldiğimiz. Çankırı Baro Başkanımız Sayın Avukat Erkan Köroğlu burada. Edirne'nin kurtuluşu dolayısıyla yaptığımız bu programa katılmak üzere Çankırı'dan geldiler.
Yine değiştirsene. Bir şey pilini falan
Tanıtmaya elbette ihtiyaç yok ama
Abi değiştir şeyi.
zaten karışık Edirneli mi,
Baromuzun başlangıcı Edirne.
Tekirdağlı mı işte <laughs>
Müstakilliği Edirne'den almıştır.
Edirne'nin yavrusu.
dolayısıyla Tekirdağ Başkanımız Sayın Avukat Nevzat Teker burada. Barolar Birliği Başkan Yardımcımız Sayın Besler, Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Sabri Çelik, Sayın Kürşat Karacabey buradalar.
Genel sekreterimiz.
Sayın Genel Sekreterimiz Güneş Gürseler, Sayın Saymanımız Erdal Güngör buradalar.
Engin. Engin. Engin.
Eskişehir Barosu Başkan Yardımcısı Şenol Bey buradalar.
Başlamadan Resul'ün şöyle ortaya alsana ikisinin ortasına mikrofonu. Şuraya.
Edirne Barosu Türkiye Barolar Birliği delegelerimiz burada.
Niye abi şunu çekin? Ya çekilmez. Ya abi niye adamın ağzına mı ya? Hepsine bir
Güzel bir toplantı olacağını düşünüyoruz.
Bencillik olmaz ki.
Niçin ziyadesiyle önem verdiğimizi izin verirseniz birkaç cümleyle izah etmeye gayret edeyim.
Ayıp yani.
Edirne'nin kurtuluşu, Trakya'nın kurtuluşu artık Kurtuluş Savaşı'nın bitip başka bir mücadelenin, başka büyük bir savaşın
Mikrofon abi. Resul abi. Ya şunu gitme ya.
İşaretinin verildiği bir başlangıç. Çağdaşlık savaşı. Çağdaş uygarlığın da üzerine çıkma mücadelesi. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerini ve yaptıklarını incelediğinizde Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasının veya düşmanların yurdumuzdan çıkarılmasının sadece bir başlangıç olduğunu, bunun kalıcı olabilmesi için mutlaka çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkılması gerektiğini söylediğini görürsünüz ve bu yolu izlediğini görürsünüz.